Mevlana Saadettin Kaşgari zaman zaman şu dörtlüğü okurlarmış ki bunun tercümesi şöyle. Yolumuz yar ile gül bahçesine uğradı. Ben gafletle güle nazar edince dedi ki yar, muhabbetin şartı bu mudur? Utan yaptığından. Ben varken güle bakmak nasıl elinden gelir? Beni İsrail zamanında bir abid vardı. Gece gündüz namaz kılar, ibadet ederdi. Namazını güzel sesli bir kuşun öttüğü bir ağaç altında eda ederdi. O zamanın peygamberine şöyle vahiy geldi. O abide söyle ki bir mahluka yakınlık duydu. Öyle bir derece kaybetti ki hiçbir amel onu bu dereceye kavuşturamaz. Evet aziz dostlar, seyri sülük yollarında bazen zahiri dersler nihayette muhabbette biter gibi görülür. Yuhibbuhum ve yuhibbune. Allah onları sever, onlar da Allah'ı sever. Fakat muhabbet dairesi, muhabbet alemi demek ki öyle bir alem ki bitmeyen bir alem. Cenab-ı Hak nasibimizi artırsın efendim. Hazreti Mevlana'nın güzel bir ifadesi var. Der ki, evlat, bu marifet-i ilahiye, hakkın bilinme ilmi nihayetsiz bir deryadır. Yani ucu bucağı olmayan, sınırsız bir deryadır. Allah için sana yalvarıyorum. Hangi noktaya varırsan var, durma, ileri git der. Ve şöyle söyler. Ümitsizliğe yer yok bu kapıda. Yol ümittir. Yuvarlanarak da olsa, sekerek de olsa, sürünerek de olsa sen ilerlemeye bak. Bir gün senin elinden tutarlar, cezbederler. Aradığına vasıl olursun der. Cenab-ı Hak'tan niyazımız, cehdimizi, mücahedemizi, gayretimizi, iştiyakımızı, şevkimizi daim eylesin efendim.